Merve sen git artık istersen. Tamam.
Git tabii Merveciğim, senin işin bitti. Gerçi sana da sahtekarlıktan dava açmam gerek ama onunla uğraşacak ruh haline sahip değilim şu anda. Bir daha da karşıma çıkma, çık git buradan hadi defol. Sana gelince küçük hanım. Bu iş bitti. Hemen boşanıyoruz.
Bak Ahmet açıklayabilirim. Zaten inkar etmeyeceğim. Yaptım. Ama sor bir niye yaptım? Seni kaybetmekten çok korktum. Gözüm döndü. Beni terk edeceksin zannettim. Anladın mı?
Sen nasıl bir insansın ya? Nasıl bir insansın? Hamileyim dediğin için ben seninle evlendim evlendim bak.
Ya mecbur kaldım. Bana başka bir yol bırakmadın ki ne yapsaydım? Gözümün önünde Müjgan'la fingirdeşiyordunuz. Size de mutluluklar deyip çekip gitse miydim?
Evet aynen öyle yapacaktın. Aklı başında insanlar böyle yapar çünkü.
Benim aklım başımda değil. Ben böyle deli manyak seviyorum.
Sude yeter. Senin karşında çocuk yok. Git başkasını delice manyakça sev. Bu iş bitti. Boşanacağız.
Hiçbir şey bitmedi. Boşanmıyoruz. Bırakmıyorum seni.
Nasıl bırakmıyorsun ya? Bal gibi de boşanırız. Nasıl engel olacaksın ha?
Bak Ahmet. Seni sürüm sürüm süründürürüm. Anladın mı? Cami önünde mendil açacak duruma gelirsin. Senin bütün paranı alırım.
Şu üsluba bak ya. Nasıl bir anda çirkinleştin. Sen benimle böyle nasıl konuşursun? Sen kimsin ya?
Karınım senin. Ve seninle istediğim gibi konuşurum. Anladın mı?
Ben seni istemiyorum. Anladın mı? Seni istemiyorum. Hemen çık git evimden şimdi.
Gitmiyorum. Ne yapacaksın? Ha? Hadi bakalım. Buyurun. Kolumdan tutup atacak değilsin ya. Kirayı da eşek gibi ödeyeceksin. Değil mi kocacığım?
Ben görememişim ya.
Evet evet öyleyim. Çok korkunç bir insanım ben. Şimdi mi öğrendin? Yeni mi anladın? Günaydın bey. Şimdi afranı tafranı mı yapıyorsun? Havanı mı alıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Döndüğünde buraya geldiğinde hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, İlla da çocuk istiyorsan ona da bir ara bakarız.
Çocuk falan istemiyorum ben. Ben senden ayrılmak istiyorum. Ben seni istemiyorum. Anladın? Hayır ben niye anlatıyorum ki bunları sana? Veririm mahkemeye, olur biter. Bitti. Gerçekten bitti Sude. Sakın bir daha benim karşıma çıkma. Tamam mı? Sakın.